Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hotel Yeti Megaways'e geldik. Pardon, Hotel Yeti Way'e geldik tekrardan. 7500 liralık bakiyemiz var. Bunu şimdi minimum tekrar her zaman yaptığımız gibi 10.000 liraya çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Umalım ki hızlı, çabuk, güzel bir şekilde katlarız. Aa, gelmedi. Neyse, gelir, illa gelir. Çok çok bol bol geliyor zaten spin içerisinde o Yeti abimiz. Ve umalım ki çok hızlı, en hızlısından 10.000 liraya ulaşırız. İlk hedefimiz zaten biliyorsunuz 10.000. Sonrasından bu 15, 20, 25, 30, 35 diye gidiyor. Ama önceliğimiz abi şu anda 10.000'e çıkmak. Bu videoyu bir aradan çıkartmak. Oldu oldu, olmadı. Yapacak bir şey yok. Şansımıza küseceğiz. Ama inanıyorum bugün Hotel Yeti'den tekrardan kazanacağız arkadaşlar. İlk sembolümüz geldi. Şu bungee jumping olsun. Aa vallahi o. Şuraya attın oğlum. Şuraya oğlum. Olur ama bitmiyor öyle ya. Kötü oldu. Şuraya ve şurayaydı sadece de. Neyse. Atamadı sığırcık. Videoya da hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğimiz siteleri yorum kısmına sabitliyoruz. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Ve ay. Son olarak abi Telegram adresim de açıklama kısmında mevcut. Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar varsa buyurun, hepinizi bekliyorum beyler bayanlar. Bugün free spin'de ne seçsek? İlk baş bir girelim de seçmeyi düşünürüz. Ama ne seçsek abi? Geçen bungee jumping seçmiştik. Bugün o zaman shark veya surf'ü seçeriz. Ama shark gibi duruyor bence şu anlık da bakarız ya. Birkaç tane böyle Yeti abi gelsin, hangisinden ne alıyoruz bir görelim. Kararımızı veririz.
Riding the waves. All right.
Yalnız çok iyi.
Surf's up.
Şuraya da atsan çok iyiydi. De olsun, yine de iyi. Fullesi o gözlükleri. Gözlükler çünkü ikinci top sembol beyler. Gözlükler çünkü ikinci top sembol olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bakacağım. Hadi lan. Heh. Shark evet, yani bundan sonra en büyük sembollerden birisi. Güzel sembol yani, bayağı iyi para verirdi orası. Neyse, olur olur olur. Yakalarız illa bir şeyler. Hadi bakalım. Yalnız 50 küsür spin atmıştık zaten. Bir 50 spin sonra ne kadar harcadığımızı da görmüş olacağız. Olur. İkili geldi Şero. 150 daha. Olur olur canım, olur olur olur.
Nerede bizim yetimiz? Bir de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa beyler yorum olarak paylaşmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın onu da. Ne geldi?
Surf's up, Big Kahuna.
Surf geldi. Of, şapkaları birleştirmedim oğlum. Yine aynı yere şurada ilk ikiye.
Surf's up.
Ama canım be, ama canım be. Aslar birleşti de. Yanlış yere gittin Şero. Surf iyi geliyor. Surf seçebiliriz. Surf iki kere geldi. Bir kere şey geldi. Bungee jumping. Şimdi bir tane de shark atar. Sonra free spin'e gireriz. Aha. Shark'tan önce direkt free spin'e girdik. Shark'ı hiç görmediğim için direkt surfing'i seçeceğim. Bakalım ne olacak. Hadi bakayım oğlum. White'lar güzel. Queen'ler güzel. Şuraya atması lazım veya şuraya şöyle atması lazım. Shark'lar fullendi. Queen'ler fullendi. Nice. Güzel canım. Bravo. Ah lan, şu şapkaları birleştirseydik top sembol onlar. Hadi canım. Neredesin Yeti? Yeticik neredesin oğlum? Yine bir kere gösterdim kendini anca o kadar. Tamam, olur olur olur. Güzel ödedi, güzel ödedi. Başladığımız noktaya döndük en azından. İyi, iyi, iyi haber. Şimdi ben bunu bir 100 liraya çekerim. 100 turbodan devam ederiz. Hızlı spinden. At oğlum bir yeti daha. Ver oradan güzel bir şarkı ekranı. Hop oynadın. Hadi kendine gel. Hadi bakayım canım. Ay.
Bir biraz manuel müdahalelerle yapsak neler gelebilir? Belki terlik, bungee jumpingle. Semboller güzel değil ya. Aha devam ediyor. Şuraya da, şuraya da lan. Ay güzel oldu ama terlikler. Kingler falan mı dedi? Terlikler sadece. Hadi iyi, 1200 güzel. Bungee jumping de iyi gidiyor ha. İki kere gitti. Onu yapmaz öyle normalde. Normal spinde. Oy şuraya atsa işte bir şeyler. Hazır o şapkaları yakalamışken neler olurdu be. Çok güzel semboller düşüyordu ekrana. Yakalayamıyoruz. Yakalayamıyoruz abi. 80 lira. Olur olur olur, problem yok. Şimdi bir tane dayı geliyor. Yeti gelsin bir tane hemen. Bir tane yetiyi göndersen bize. Shark gelmedi hiç. Shark'ın gelmesi gerekiyor artık. Ulan harbiden çok iyi ekranlar var. Bayağı ümitlendiriyor oyun ama. Nerede ya bu yeticik? Kendini gösterdi aşağıdan da. Bize full ekran lazım. Yani full ekran derken tamı tamına kendini göstermen lazım. Boydan. Boydan bir foto alayım yeteceğim. 150. En son burada 40K mı 60K'lık mı ne güzel bir vurgun yapmıştık. Öyle çıkmıştık abi. İnşallah aynısını tekrarlarız. Tekrarlayamazsak da çok sıkıntı yok ya. Yine bu hafta son saniye golü attık. Son saniye golüyle toparladık abi kasayı. Baktığınız zaman artıya çıkıyoruz yani bu haftalık. Ama neden daha üstüne gitmeyelim? Bir tane yeti gösterse yetecek galiba. Öyle hissediyorum şu anda. Ay. Ama ibnelik yapıyorsun. Bu yaptığın adamlığa sığar mı lan? Devam canım, devam devam devam. Son saniye golü. Hadi bakayım. Bungee jumping. Şuraya gel oğlum. Şuraya gel oğlum bir de sonra. Ay, neyse hadi okey. 300-400 bir şey alırız buradan. 1100 aldık oğlum. Hiç beklemiyordum lan öyle bir şey harbiden. Bir bungee daha. Shark vermeden bitirirsen küserim sana.
Of, şarkılara bak. Sen balık küpegesini gördün. Göremedik <laughs> abi. Balık küpegesini göremedik. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şansımız denedik olmadı. Ne yapalım? Üzüldüm biraz ama olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.